Merhaba sevgili koçlar. Venüs 12 Nisan'a kadar Boğa burcunda ilerleyecek. Bu dönemde maddi fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Gelir artışına imkan verecek iş fırsatları karşınıza çıkabilir. Yeteneklerinizden para kazanabilirsiniz. Güzellik, estetik, giyim, kuşam gibi harcamalarınız da olabilir. Bugün 20 Mart 2015 Cuma Venüs günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen ay 11.36'da güneşle birleşecek ve 29 derece balık burcunda yeni ay ve güneş tutulması meydana gelecek. Yeni ay yeni girişimler ve başlangıçlar konusunda motivasyonumuzu arttırabilir. Gerek kişisel gerekse toplumsal konularda önemli dönüşümler ve değişimler meydana gelebilir. Büyük vizyonlarımıza ve ideallerimize odaklanabileceğimiz bu dönemde sezgilerimizi dinlemeliyiz. Ancak hayallerin arasında kaybolmamaya da dikkat etmeliyiz. Kolektife ait kavramlar, maneviyat, ruhsallık, sanat, yaratıcılık isteyen kavramlarla ilişkilerimiz güçlenebilir. Güçlü değişim enerjileriyle geçmişimizle yüzleşip, gerekliliği kalmamış, bitmiş, tamamlanmış kavramları yaşamımızdan çıkarabilir, bize zarar veren bağımlılık ve alışkanlıklarımızdan vazgeçebiliriz.